Herkese günaydın. Bugün Yakutsk'taki üçüncü günüm. Bugün için farklı video çekmek istedim. Yakutsk'tan iki video yapmak daha iyi olur diye düşündüm. Bugün de gezmeye bir müzeyle başlayacağım. Şimdi de oraya doğru yürüyorum. Otobüsler çok tatlı gözüküyor bence. Hiç binmedim ama muhtemelen havalimanına giderken otobüsle giderim. O zaman da gösteririm içini. Mesela bu aracın üstünü örtmemişler. Muhtemelen bir gündür falan burada sadece. Ama bu hale geliyor. Böyle örtülerini arabanın üstüne taşıyorlar. Bu arada saat de şu anda on. Böyle gün doğumu ve gün batımı çok uzun sürüyor. Mesela sekiz buçukta başlıyor hafif aydınlanmaya. on buçuğa kadar böyle oluyor. Akşam da bir buçuk iki gibi batmaya başlıyor. Üç buçukta tam batmış oluyor. Müzenin dışında böyle çok güzel bir gemi var. Kocaman. Bunu göstereyim önce. İsmi de yazıyordur şurada. Yakutsk tabii ki. <laughs> Başka ne olacaktı? Müzenin girişi bu şekilde. Bizi bir halı karşılıyor tabii ki. Ben bu halı fikrini çok beğendim. Diğer şehirlere de yapmalarını tavsiye ediyorum. Çok da şık gözüküyor bence. Yine bir harita üzerinde göstererek başlayayım. Bayağı da büyük bir haritaymış, o yüzden iyi oldu. Yakutistan yani Saha Cumhuriyeti, Rusya'daki en büyük bölge yüz ölçümü olarak. üç milyon kilometre kareymiş ve Rusya'nın yüzde yirmisini oluşturuyor. Aynı zamanda da Türkiye'nin dört katı büyüklüğünde. Oradan düşünebilirsiniz ne kadar büyük olduğunu. Kuzeyde Arktik Okyanusu'na kadar uzanıyor. Buradan görebilirsiniz. Rusya'daki en kuzey bölgelerden bir tanesi. Yakutsk da şurası. Şu anda başkentte Yakutsk'tayız. Aslında Yakutistan'ın güneyinde yer alıyor ama Rusya'nın geneline bakarsanız bayağı kuzeyde bir şehir. Geleneksel Yakut kıyafetleri bu şekildeymiş. Bence çok şık. Ben çok beğendim. Mesela şu eldiven çok güzel. Böyle boncuklar var. Kadınların kıyafetleri çok orijinal bence. Erkeklerinkini de göstereyim. Daha çok böyle kürk kullanıyorlar soğuktan korunabilmek için. Burada kemeri var. Bot koymamışlar ama. Belki başka bir yerdedir. Botu da gösteririm. Burada da evlerinin içini göstermişler. Ev içinde giyilen kıyafetler bunlar. Tabii ki evin içinde kürk giymiyorlar.
Профессиональные. И вот по этим замерам в две тысячи втором году ее там воссоздали.
Şöyle mutfak araç gereçlerini göstereyim.
Но там в старом городе стоит три Но две башни там по мотиву.
Bir tane bot buldum. Burada göstereyim. Bugün bile bu şekilde uzun botlar giyiyorlar. Çünkü gerçekten bence en çok ayaklardan soğuk alınıyor. Kıyafet olarak ben çok bir problem yaşamadım ama botum kesinlikle yeterli değil. O yüzden buraya gelecekseniz bulabileceğiniz en kalın botu getirmenizi tavsiye ediyorum. Burada da bir mezar varmış. on altı yaş üstü diyor. Ben yirmi bir yaşında olduğum için bakabilirim. Üst katta hemen böyle bir mamut iskeleti sizi karşılıyor. Aslında Yakutsk'ta bir tane mamut müzesi var. Oraya gitmeyi çok istiyordum. Ama maalesef geçici olarak kapalıymış. Ne zaman açılacağı da bilinmiyor. O yüzden sadece buradaki mamut iskeletiyle yetineceğiz. Burada da çadırları ve geyikleri var. Çadırın içinde yine kürkler var gördüğünüz gibi. Ancak bu şekilde ısınabiliyorlar. Gerçekten çok sert bir iklim var. Yani ben sadece Yakutsk'u görmüş olduğum halde bunu söylüyorum. Kırsalı düşünemiyorum bile. Yaşam çok zordur eminim yani. Yakutistan'dan iki tane büyük nehir geçiyor. Lena Nehri ve Indigirka Nehri. O yüzden de ekosistem çok zengin. Lena Nehri zaten Yakutsk'un yanındaki. Dünyadaki en uzun onuncu nehir. dört bin dört yüz kilometreymiş. Baykal Dağları'ndan doğup Kuzey Buz Denizi'ne dökülüyor ve Yakutistan'ın tamamından geçmiş oluyor. Arka planı da kuzey ışıkları gibi yapmışlar. Aslında burada kuzey ışıklarını görme ihtimaliniz var. Yeterince kuzeyde yer alıyor. Ama genelde hava çok bulutlu olduğu için biraz düşük bir ihtimal. Buradaki de bir şamanmış. Burada ismi yazıyor. Şaman Oyun diye. Yakutların dini şamanizm. Doğadaki ruhlara tapınıyorlarmış. O yüzden de doğayla aralarındaki bağ çok kuvvetliymiş. Müze çok hareketlenmeye başladı. Çocuklar falan geldi. Ben de şuradaki resimleri gösterip artık çıkayım. Bugün hava biraz daha soğuduğu için video çekmem iyice zorlaştı. Çünkü kamera on dakikada kapanıyor. Sonra telefonuma geçiyorum. Telefonum da on dakikada kapanıyor. O yüzden video böyle bazı yerlerde kesiliyor. Bir de artık soğuktan dilim dönmemeye başladı. Konuşurken çok zorlanıyorum. Belki fark ediyorsunuzdur. Ama yine de uzun tutmaya çalışıyorum. Instagram'dan mesajlar geliyor Yakutistan videosu uzun olsun diye. Çok seviniyorum öyle mesajlar görünce. Ama dediğim gibi gerçekten çok zor burada çekim yapmak. Yine de mümkün olduğunca uzun yapacağım.
Şimdi bir kahve molası daha veriyorum çünkü aşırı üşüdüm. Bu gördüğünüz Travelers Cafe Sibirya'ya özgü bir kahve zinciri. Novosibirsk çıkışlı ama burada da bir sürü var. Bir tanesinin içini göstereyim. İnternet de var. İçerisi sıcak. Kart da kabul ediyor. İçerisi bu şekilde. Kafeler hep sıcak oluyor. O konuda bir endişeniz olmasın. İç mekanların hepsi her zaman yirmi derece üstünde oluyor. Dışarıyı da göstereyim. Neye bakıyorlar acaba? Bakın burada da hem üstünü örtmüşler hem de araba çalışmaya devam ediyor. Hepsi bu şekilde. Hem üstünü örtüp hem de açık bırakıyorlar. Anca o şekilde bozulmuyormuş. Aslında böyle hareketli bir şehir Yakutsk. Hatta bence diğer Sibirya şehirlerine göre biraz daha böyle canlı. Şimdi böyle bir restorana geldim. Mahtal ismi. Geleneksel Yakut yemekleri varmış. Ben de denemeyi çok istiyordum. Burası da güzele benziyor. Bir bakalım. İçerisi bu şekilde. Ben çok beğendim. Bir de Yakutça müzikler çalıyor. Belki şu anda biraz duyuyorsunuzdur. O da çok hoşuma gitti. Şimdi yemekleri göstereyim. Burada gördüğünüz geyik eti. Geyik eti Yakutistan'da çok sık tüketiliyormuş. Hatta sadece Yakutistan'da değil, Sibirya'nın genelinde çok tüketilen bir et. Yanda da Yakut ekmeği var. Nasıl bir farkı var bilmiyorum. Normal ekmeğe benziyor. Şimdi saat üç buçuk oldu. Hala gün batımı devam ediyor ve çok da güzel bir gün batımı. Bu arada geyik eti çok lezzetliydi. Denemediyseniz eğer kesinlikle öneriyorum. Şimdi bir tane de market göstereyim. Yine böyle şık bir halıyla çıkıyoruz markete. Girişte küçük bir meyve sebze bölümü var. Çok küçük değilmiş aslında. Böyle kahve alabileceğiniz bir kısım var.
Aslında ihtiyaç olan her şey var. Böyle hazır yemekler var. Bunlardan alınabiliyor. Peynirler. Ama işte fiyatlar Moskova'ya göre daha pahalı. Mesela şu peynirler Moskova'da yüz on yüz yirmi ruble arası. Burada yüz yetmiş yüz elli beş. Burada da böyle balıklar var. Fiyatları Türk lirası için üçe bölmeniz gerekiyor. Ben şimdi hepsini bölmeyeyim ama göstereyim. Ne kadar soğuk olursa olsun dondurma yemekten vazgeçmiyorlar. O yüzden dondurma da var marketlerde. Şu anda hava o kadar soğuk ki böyle nefes alırken sanki ciğerlerime inmiyor da burnumda buz olup kalıyor gibi hissediyorum. O derece bir soğuk var. Ve bu daha sadece eksi kırk derece. Eksi ellileri düşünemiyorum bile. Maalesef bu gezimde eksi ellileri göremedim. Sadece eksi kırk görebildim. Ama bir kere daha gelmeyi çok istiyorum Yakutsk'a. Hatta gelip bir kış geçirmeyi çok istiyorum. Tabii ki bir kış geçirmekle böyle beş altı gün geçirmek arasında çok büyük bir fark var. O yüzden bir sonraki gelişimde böyle daha uzun kalmayı ve buradaki kışı görmeyi konuşamıyorum. <laughs> Dilim gerçekten dönmüyor. Çok soğuk. <laughs> Yani nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Çok zorluyor insanı. Ama ben çok seviyorum soğuğu. Zaten şu ana kadar anlamışsınızdır herhalde çok soğuk sevdiğimi. Ama hayatı zorlaştıracak derecede bir soğuk var tabii ki. Kar yağdığı için böyle çok güzel bir sessizlik oluştu. Sadece ayak seslerimiz geliyor. Onu bir çekmek istedim. Yerler böyle sanki parıl parıl parlıyor gibi gözüküyor. Bilmiyorum kamerada çıkıyor mu ama hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Evet, birazcık gözüküyor galiba. Çocukları bu şekilde taşıyorlar. Burada da bir tane otobüs durağı var. Gördüğünüz gibi kapalı bir alan. Hava çok soğuk olduğu için bu şekilde otobüs durakları yapmışlar. Açık olanlar da var ama böyle ana cadde üzerindekiler genelde kapalı alanda. Hatta içeride kafe de var sanırım. Evet. Bir de şunu eklemek istiyorum. Hani Sibirya'daki soğukla ne kadar bir farkı olabilir diye düşünüyor olabilirsiniz. Şöyle açıklayayım. Sibirya'da mesela dışarı çıktığınızda soğuk sizi ayıltıyor. Böyle gözleriniz açılıyor. Burada tam tersi. Sokağa çıktığınızda uykunuz geliyor. Tabii kirpiklerin de ağırlaşmasıyla beraber benim böyle gözlerimi kapatasım geliyor. Belki bu sadece bana özeldir, onu bilmiyorum. Ama ben burada kendi deneyimimi söylemek istedim. Yani Yakutsk'taki soğuk biraz daha böyle yorucu ve uyku getirici bir soğuk. Sibirya'daki o kadar ciddi değil. Biraz daha ayıltıyor ve böyle gözleriniz daha açık geziyorsunuz. Ben böyle bir fark gözlemledim.
Tekrar kar yağmaya başladı. Böyle çok güzel bir manzara oluştu. Ben de videoyu burada kapatayım diye düşündüm. Transsibirya ve Yakutsk maceramızın sonuna geldik. Buradan sonra Moskova'ya dönüyorum. Moskova'da bir video çekerim. Sonra da muhtemelen Vorkuta'ya gideceğim. Oradan da tabii ki video çekerim. Bu videoyu da umarım beğenmişsinizdir. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.